Bu mertebeye ulaşıp kelimenin ameli olduğunu,
Tamam.
her sözünü söylerken Allah'ın onun lisanında bulunduğunu bilen,
Evet.
içinden konuşurken bile az konuşur dedi.
Evet. Evet, bu mertebeye ulaşan kişi şunu bilir. Neyi bilir? Kelime benim amelimmiş. He, ağzımdan çıkan kelam benim amelim. Çünkü kelam ağızdan çıktı mı yazılıyor. Surete bürünüyor. Deftere kayda geçti. Bu bizim amelimiz. O zaman kelime amelim. Bunu bilecek kul.
Evet.
Ve bundan dolayı da ne yapar dedi? Az konuşur. Az konuşmayı içinden dahi konuşmayı azaltır.
İçinden dahi diyor az konuşur.
İç konuşmanı.
Yani bırak dışarıyı, içinden dahi kendi kendine az konuşur.
Çünkü iç konuşması dışa yansıyacak. Yani düşüncelerin neyse nihayetinde düşüncelerine göre bir süre sonra senin eylemlerin olacak.
Davranışlar.
Davranışların olacak yani. Düşünceler davranışları belirler. Öyle ya.
Evet.
Bundan dolayı iç konuşmasını da azaltır ki dedi. Yani iç konuşmasıyla da meşgul olmaması gerekir. Çünkü insan bilmeden iç konuşmalarında da inceden tuzaklara düşebilir. İç konuşmalarını azaltmanın yolu yöntemi nedir? Zikirle meşgul olmak. Hani herhangi bir zikirle meşgul olursa ister istemez o içerideki aldın, sattın, verdin, kattın onlardan uzak kalırsın. Çünkü bir zikirle meşgulsün yani.
Hocam bilmeden ne kadar yani böyle yani boş konuşuyoruz biz yani.
Konuşma ayrı bir şey. Mele yani ne düşünüyoruz, neler geçiyor kafadan, oraya esas bakmak lazım.
Öyle abi.
He?
Aynen abi.
Değil mi?
Öyle.
Yani belki dışarıdan zahiren bakarsın adam suskun köşesinde oturuyor.
Neler, ne fırtınalar
Ama içinde neler
Ama
kopmuş.
çarpıyor.
<laughs> içeride ne fırtınalar kopuyor. <laughs> Kim bilir tabii ne düşünceler var. İşte burada bu hakikati öğreniyoruz. Yani iç alemimizdeki o iç konuşmaları da ne kadar azaltırsak bizim lehimize, menfaatimize olduğunu anlamış oluyoruz. Evet.
Eyvallah.